Anthem'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunu sizlerle beraber oynayacağım. Ee, daha ilk defa gireceğiz. Şöyle hemen boşluk tuşumuza basıp direktmen oyunumuza başlamak istiyorum. Ee, oyun birazcık yenilmezlere kaçmış. Böyle kabaca tarif edilirse yenilmezlere biraz kaçmış arkadaşlar. Kontrol ettiğimiz karakter falan e, Iron Man'e benziyor ama tabii ki de onun özelliklerini tam anlamıyla karşılaş, e, karşılayan bir yapıda değiliz. Yani oyuna ilk girdim, şöyle oynuyorum. Az bir şey oynanış yaptım daha doğrusu. Az bir şey oynanış yaparken dikkat ettim. Abi Avengers'la bağlantılı mı diye düşündüm ya bu oyunu. Yani yenilmezler Marvel'le bağlantılı mı diye düşündüm. Çok garip bir şey. Hani o kadar da çok beğenilmemiş bir oyun. Ve oynayalım bakalım dedik. Ee, Origin Access sağ olsun her şeyi indirttirmemize izin verdiği için. Öyle bir e, indirelim. Zaten yeni bir oyun. Şubat ayında çıkmış bir oyun arkadaşlar. Biz Mart ayındayız. Mart'ın on beşindeyiz şu anda. Bugün ayın on beşi. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz onu bilmiyorum tabii ki de. Ee, bakalım neler olup neler bitecek göreceğiz. Şimdi loading ekranı bir yüklenirse. Müzikleri kesti. Her an yükleyebilir. Evet, şu anda yükleniyor. Arkadaşlar drop olayı optimizasyonla alakalı, onu söyleyeyim. Optimizasyon düşüyor, çıkıyor. Bunlardan dolayı drop yiyoruz. Haberiniz olsun. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet, şimdi hikayeye girecek.
We live in a dangerous world. The gods who built it vanished, leaving behind their instruments that aimlessly reshape the land.
İngilizcem olmadığı için çeviremiyorum.
These ancient relics harness an unknowable force we call the Anthem of Creation. But the Anthem refuses to be controlled.
Anthem kurdular diyor. Fakat onu kontrol edemediler.
To survive, our ancestors invented the javelins and built cities with great walls.
Şehir inşa ettiler.
Today, it falls to a dedicated group of heroes to face the chaos, protect our homes, and fight for our very survival. We are freelancers. We leap head-on into danger, rescuing the lost, keeping the monsters at bay, and silencing the Anthem's terrible cataclysms. But not all cataclysms are created equal. And even freelancers are wary of the untamed power of the Anthem.
Anthem çalışacak gibi bir şey falan. Tam anlamadım ama olsun, yapacak bir şey yok.
This is it. Closest we get with the Striders.
Agreed. Looks like we fly from here. Alec, you hear that?
Haluk.
All teams, get ciphers to their
Haluk Türk herhalde ya bu. <laughs> E A Games'i içerisinde bulunan Türk herhalde. Anlamadım ama bakacağız, göreceğiz.
Freelancer, we're a long way from the Cenotaph, and the storm is worse than we thought.
Okay, this is as close as we're gonna get to the center without the shred getting ripped to shreds.
Şu ana kadar optimizasyonu en iyi oyun Forza Horizon. Gördüm arkadaşlar şu bilgisayarda.
Let's go, freelancers. Suit up!
How crazy will this get?
No idea. Never tried to shut down a cataclysm this big.
Oh, steady, Faye. None of us come out of this alive without our cipher.
Stay safe out there.
Ah.
Remember, we're a team. I'm right there with you.
Çok gülünçler bunlar ya. Bunlar çok samimiler bizlerle. Bakalım neler olacak, neler bitecek, göreceğiz.
Okay, freelancer. You might be new, but you won't be here for the show, promise.
Haluk bu Haluk.
Haluk, what's
Haluk'a bak. Türk tipi yok mu ya?
Let's go!
Uh, thought you could use a head start.
See you at the Cenotaph.
Baksanıza.
We're heading out.
Hareketlere bak. Ağza bak. Allah belanı vermesin senin.
Okay, everyone. Let's stop this cataclysm from growing, from killing everything.
I don't know, Haluk. Haven't seen anything like this before.
Huh. Look, everyone. I won't be here if I thought this storm could beat me, right?
O büyüyü kullanıyor.
What we face is no different than the hundreds of other Shaper ruins we've dealt with. It's just bigger. This is what we do. So we're gonna go in there and we're gonna take on whatever unholy beast it spits at us, and we're going to tame that thing. Together.
Hell yeah.
Let's do it.
Yeah.
Ready, Javelin one?
Ooh, ready. Strong alone, stronger together.
Bence de ısıtıcı yan da. Hani üşümeyelim değil mi? Tabii canım. Şimdi biz de kendi e, robotumuzun içerisine gireceğiz. Bu bizimki. Görüyorsunuz. Orada keşke sistem yazıları falan çıksaymış. Çok güzel olurmuş. Bak drop yedi arkadaşlar oyun. Gerçekten oradan hani sistem yazıları falan çıksaymış çok iyi olurmuş. Sistem başlatılıyor gibisinden.
Ready? Set. Let's go!
Team, check in.
Çuu.
I've got you, Faye, loud and clear.
Yep, we're waiting.
Çok iyi ya. Iron Man'e benzemiyor mu? Baksanıza.
Storm gets worse ahead. Trying to find a calm pocket for you. Steady, Miller. Your heart rate is too high. Haluk, check in, please.
Little busy, Faye. Don't worry about me. Woo-hoo! Got one.
Hop.
Team, our rookie's tangled with a wyvern.
Düştük işte.
Freelancer, thank goodness you survived, but your Javelin needs a restart.
Arkadaşlar optimizasyon sıkıntısı var. Yapacak bir şey yok.
I'll bring systems back one at a time.
Oyunda.
Starting voice recognition.
Artık bize veriyor kontrol. Aile, ailen ile konuş, mail. Aile ile konuş.
Faye? Faye, can you hear me?
Loud And clear. That was a bad fall. How's your head? You remember the mission?
I think so.
Evet, kontrol bizde artık.
You're in a cataclysm, terrible storm, with the heart of rage.
Şimdi ee, savaşlara falan girebiliriz rahatlıkla.
You need to get to the center and shut it down by silencing the Zenith.
Bakacağız arkadaşlar ilk bölüm. Oyunu inceliyoruz daha doğrusu. Değişik bir şey yapmıyoruz. Oyunu inceliyoruz. Şöyle giderken J'ye basarsak bazı şeyler açılmış.
Your suit is still critical.
Hoppa.
Grab a repair pack when you can.
Okey.
You've got a bit of a climb to catch up.
Tamamdır.
Haluk, she's up and heading your way.
Yep.
How's it going back there? What's your E T A? Dunno. Faye?
Not too far, just... Oh, no, sorry. Can't talk. Be right back.
What's going on?
Good.
Hoppa.
Now you have partial boosters at least.
Üçlü zıplama aldık oradan.
Team, the cipher from Strider two is down. Comatose.
Is this flying blind?
Hoppa. Güzel, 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 güzel.
Holy crap. Miller!
Normalde altmış F P S olması lazım. Niye otuz F P S'e sabitti bu bilgisayar?
We can use the help.
On my way. Hang tough, everyone.
Tamam, orayı da açtık. Girelim bakalım içeriye doğru. Hoppa. Lan dur. Ne oluyor? Ha. Gelme lan. Gelme, gelme, gelme.
Team, update. This is not going well. Many casualties.
Dur, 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 dur.
Freelancers down. Ciphers in comas.
Kıyafeti yenile. Ha.
From hearing the anthem.
Tamam mı?
How are you doing, Faye?
Tamamdır. Şimdi nereye gidiyoruz? Burada da bir şey var mı?
So far, but I can hear it too.
Şunlar alınıyor mu? Yok. Onlar pil gibi bir şey arkadaşlar. Piller. Ee, garip bir şey ya oyun. Oyunu tam anlamıyla anlayamadım. Hani bir robot olayında savaşıyoruz yani. Böyle. Crysis'ten alışılmış olduğumuz şeyler. Keşke diyorum yani Crysis artık bir şey olmasaydı. Hani oh, bir dakika dur, yanlış. E'ye bastık. E demek onu yaparmış. Bundan sonra basmayı verim. Sen ne yapıyorsun ya? Bana mı yardım ettin? Tamam, geliyorum. Sıkıntı yok. Oş.
Hey, Miller!
O neydi kız?
I found your Titan!
This cataclysm is creating them by the handful.
Tamamdır. Onu da hallettik.
Faye, you still there?
Yes, we've got down freelancers ahead, sending distress signals.
Bana yardım ediyor herhalde.
They're the ones from Strider two. Their javelins need repair. Get them moving.
F yapalım. Kalk dostum.
Hey!
Geliyorlar.
Reach ground. I better get back out.
Okey. Tamam. Etkisiz haldeler. Güzel. Şurada bir şey var mı? Tamam. Nereye gidiyoruz? İleri mi? Akrebe bak ya. Sen bir numaralısın. Allah! Kaç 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 kaç. Lan oğlum ne oluyor? Mermi var mı? Kaç mermi var? Ha, yeterince mermimiz var. Birazcık. Ee, idare eder herhalde. Hoppa.
Doğru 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 doğru. Oğlum iki saatten beri uzaktan bakacağına gelsen de yardım etsene madem. Mermi kalmadı lan. Aa. Oyuna bak. Bütün karakterler bana saldırıyor. Ana karakter benim ya. Ben öldüğüm zaman hani oyun bitiyor ya. Sırf onun için. Neyse dur, mermileri topladık en azından. Güzel. Hop, seni de alayım ben bir. Tamam. Şurada ne varmış? Tamam. Okey. Sen de bir kaldırayım koçum. Tamam, kalktın.
Hang tight. Thanks, sister. Your sniper's in a coma.
Önemli değil. Başka var mı bir yerde?
Strider.
Burada var. Sen de hemen alayım. Kalk kalk kalk.
I got you, Freelancer.
Tamamdır. Başka?
Gonna try.
Bu ne? Buradaki. Ha, bu görev arıyordu. Bir tane daha olması lazım şurada falan.
I took care of all three freelancers.
Öyle mi?
What next?
Var mı?
Push on and join your team.
How long? Which way? Got a Titan on the ridge above.
Şu anlık göremiyorum.
Leave it. We've got one up here too.
They're all over the place. I'll need to go around. Which way, Faye?
Buna sıksak ne oluyor? Hiçbir şey. O, o bizim bizden herhalde. O bize zarar vermiyor. Ne yapıyorsun lan?
Never mind.
Artist. Dur oraya gideyim ben.
My gear just blasted the wall out. Give me a shortcut.
Tamam, kapıyı mı açtın sen? Ne yaptın? Aynen, oradan kapı açtı herhalde.
Gotcha. On my way.
Sıkıntı yok. Koş. Koş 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 koş. Okey.
How close are we, Faye?
Devam ediyoruz.
Faye, Adair, get her out to his left.
The Outlander, it wants to consume me.
Oyun güzelmiş bakın arkadaşlar. Ben bunu bir iki bölüm çekip silecektim bilgisayardan.
Destroy me.
Hani bitirebilirim.
What do you got for us?
Gerçekten <clears throat> bunu düşündüm de şu anda hani bitirmeye çalışabilirim ben bu oyunu.
I'm sorry, uh, the whole team from Strider three is gone.
Hoşuma gitti.
See if we can flank it.
Strider fourteen is in retreat. If they make it, mission seems doomed.
Allah.
How far back?
Oynanır ya. Origin Access bitene kadar oynanabilir. Ne olacak? Bir de şöyle bir durum var. Origin Access'imi yenileyesim var.
Trying, I swear.
Arkadaşlar bittiği zaman.
It's all wrong. It's all done. Come back.
Ee,
Retreat. I... I can hear the anthem of creation.
Faye, are we supposed to fall back?
Origin Access bayağı iyi arkadaşlar.
We're fine.
Onu da size söyleyeyim. Eğer aklında şüphe olanlar falan varsa ben şu anda kullanıyorum. Origin Access'ten oynuyorum zaten oyunu. on saatlik bir oynama süresi var. on saatte bitiririm herhalde ben bunu. <laughs> Yok, on saatlik değil. on günlük bir oynama süresi var. Girdiğin günden itibaren. Yani on günde bitecek bir oyun. Bitirilebilir yani. Allah, ne oluyor lan? İleri giderken beni niye geri attı? Kayıt noktası falan mı?
Rookie, there you are. Get in here.
Of. Of, o F P S ne?
We got this.
Almost there.
Team, you need to retreat.
Muller! Not good.
Oğlum o F P S neydi lan?
He's gone. I'm sorry.
Bıktım arkadaşlar optimizasyon sıkıntılı oyunlardan. Yemin ediyorum bıktım ya.
This thing is going down. Come on! Adair!
No!
Get back to the Strider.
Ölmedik, ölmedik.
This mission is over.
Canlıyız.
I can do it! Look at this thing! We have to silence the cenotaph!
Please, I'm barely holding it together.
Retreat isn't an option. Not now.
Bu şeye benziyor ya. O Yenilmezler miydi? Yok, Thor'un bir bölümünde şey vardı ya. Alevden şey.
We got this bastard.
We have to get out of here.
Ona benziyor ya.
No. We push on.
We're the only ones left.
Think about Miller and Adair, all the others. You being a coward.
I'm no coward.
No?
You want to push forward until I get killed? Until we both get killed?
Haluk'la niye dövüşüyoruz biz şimdi ya? Of. İki tane birden geldi aynısından.
Where? Where did that come from?
Let's go. Faye, we're coming back.
No!
Geliyorlar, kaçın.
Yes, Haluk.
Haluk kaç Haluk.
It can't beat us.
Haluk burada öyle olmayla olmuyor.
Don't you dare leave me out here.
Kaç işte ya. Garip. Ne oldu şimdi? Başa mı döndük? Düşünsenize öyle bir şey olmuş. Oraya kadar oynayabiliyoruz. Orada oyunun süresi bitiyormuş. Tekrar en başa döndürüyorlar falan. En baştan tekrar geliyorsun. Bu sefer ikinci karakteri kurtaracağız falan. Garip olabilirdi. Gerçekten. Hani bir seçim daha sunuyorlar mıymış bize, şuradan seçin şunu seçin diye. Burası da herhalde Thor'un babasının yeri.
Searching for ways to redeem themselves.
Yaşadıkları yer. Nereydi oraya?
The few who remained carried on, finding
Ben bayağı bağladım şu anda şeye, Marvel'e. Ama değil tabi, alakası yok arkadaşlar ya.
doing their best to help a people who no longer called the freelancers heroes.
Şaka yapıyoruz burada. Başka bir diğerlerde yerleşim yeri gibi bir şey buraya. Kapatıldı. Evet, neler olacak göreceğiz. Two years after events. İki yıl sonra. Bunlar ne lan? Oğlum biz hangi bir gezegende yaşıyoruz? Tavşanlara bak. Ani.
I'm at the coordinates, Owen.
Impressive entrance, as usual.
Nice to be appreciated.
Ah, don't sell yourself short, mate. A Cypher couldn't ask for a better partner.
Üf. Üf.
You could ask, but I have left.
Kaliteye bak.
The relay's a short flight away.
Easy contract so far.
Easy keeps you alive.
Wouldn't call this living, inspecting sensors every
Yalnız çok parlıyor, onu söyleyeyim.
Yeah, pays the bills.
Not exactly the freelancer motto.
Bir de
Yeah, well, until the freelancers are back on their feet, we can enjoy all the gorgeous scenery Bastion has to offer.
optimizasyon yerlerde arkadaşlar, onu sizlere söyleyeyim.
Flying around is even better.
Berbat optimizasyona sahip bir oyun var karşımızda.
Now I'm jealous, sitting here in fort.
Şöyle ayarlarını bir kontrol edelim. High'da hani bilgisayarın e, önerdiği ayarları oynuyorum şu anda ben. Mesela düşürelim. Bakın low'a düşürdük ve okey.
Any freelancers been through here lately?
You're the first.
In months. Maps for this area are sketchy.
Tamam, şu anda tekrar girelim oyuna. Yok abi. otuz F P S sınırlandırdığı için de olabilir. Abi şuna kasmasına bakar mısınız ya? Bu nasıl bir şey? Ben bu şekilde oynamam arkadaşlar, bunu anlaşıldı. Bu ne ya? Şunun şeyini bir kaldır bakayım. Apply.
At least nothing's trying to eat you.
Not like this out far.
Alsın abi alabildiği kadar ya. Ne oluyor? Yine mi? Yine mi aynı dert?
Those Koroks look feisty today.
As long as they stick to eating plants.
Optimizasyon berbat abi. Bu ne? Gözünü seveyim. Böyle oyun mu oynanır? Şuna bakar mısınız ya? Ben ultra ne oyunlar oynuyorum bu makinede. Şuna bak. Bu ne abi? Tamam, burada bitiriyoruz videoyu. Devamı yok.
Oh hey, look, some Grabbits.
Devamı gelmeyecek.
Doing whatever Grabbits do.
İkinci video olmayacak yani arkadaşlar. Ee, onu sizlere söyleyeyim. Üf, bıktık ya böyle berbat oyunlardan Allah aşkına ya. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı da unutmayın.